Hepinize merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videonun başından gördüğünüz üzere bu videoda sizlere nasıl Instagram'da silinen mesajları geri getirebilirsiniz onu göstereceğim. Bu videoyu arkadaşlar mutlaka izlemeniz gerekiyor sonuna kadar, eğer siz de silinen mesajlarınızı geri getirmek istiyorsanız kanıtlı olarak sizlere bu videoda göstereceğim. İlk önce yapmamız gereken Instagram'a giriş yapmak arkadaşlar. Hemen böyle Instagram'a bastıktan sonra burada zaten kendi profil hesabımızı göreceğiz arkadaşlar. Bakın sol sağ altta arkadaşlar profil hesabımıza veya fotomuza basıyoruz. Bastıktan sonra burada yine yukarıda arkadaşlar sağ yukarıda üç çizgi var. Hemen buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra burada Your Activity var veya sizde bu hareketlerin diye de geçebilir, hareketlerin üçüncü. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ben İngilizce, İngilizce olduğu için ben size İngilizce gösteriyorum. Türkçesinde zaten anlatıyorum. Sonra arkadaşlar hareketlerin kısmına bastıktan sonra burada en aşağısına kaydırıyoruz ekranı. Download your information var. Bilgilerinizi indirin diyor arkadaşlar. Hemen buna basmanız gerekiyor. Sonra arkadaşlar buna bastıktan sonra sizi böyle bir tane ekran karşılayacak. Burada ne diyor? Arkadaşlar burada zaten burada gördüğünüz gibi on dört gün falan diyor. Yani on dört gün içerisinde sizlere bu böyle bir tane mail gelmesi gerekiyor diyor. Yani sizlere file gönderecek dosya. O dosyada da sizlere arkadaşlar gerekli bilgileri sunacak. Hemen buraya Gmail hesabınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra da zaten request download yazıyorsunuz. Gmail hesabınıza sizin dosya açacak arkadaşlar. Siz de o Gmail hesabınızı açacaksınız. Beni attı arkadaşlar, geldi de. Hemen böyle Gmail açıyorum arkadaşlar. Bakın sizler arkadaşlar, bakın böyle gelmesi gerekecek. Your Instagram Information diye. Böyle bir email geldikten sonra download information var. Hemen ona basacaksınız. Sonra arkadaşlar zaten indirme başlayacaktır. İndirdikten sonra da arkadaşlar hemen buraya download kısmına basıyorsunuz. Bastıktan sonra da böyle bakın ben de bunu indirdi. Sizde hesap ismi başka olabilir. Yani hesabınızın ismi neyse onu indirecek zaten. Bunu indirecek. İndirdikten sonra arkadaşlar hemen Play Store'a geliyorsunuz. Niye geliyorsunuz? Burada çünkü ZArchiver diye uygulama var. Onu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar dosyayı açmanız için. ZArchiver ilk çıkan sonuca basıp bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra zaten bunun üstüne basıyorsunuz. Zip dosyası diye ZArchiver'ı ile açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar buraya hemen en aşağıya kaydırıp burada index nokta H T M L göreceksiniz. En aşağısında arkadaşlar en aşağıya kaydırmanız gerekiyor. Index H T M L gördüğünüz arkadaşlar burada zaten burada yazıyor index H T M L. Hemen buna basıyoruz. En aşağıda olan arkadaşlar open'e basıyoruz. Sonra Chrome ile açıyoruz. Download file diyor arkadaşlar. Böyle index nokta H T M L diye size download yapacak. Beni indirdi. Burada görebilirsiniz. Hemen üstten basıyoruz sonra ve buraya arkadaşlar sizlere bilgileri sunuyor. Burada bayağı bilgiler var. Hem de bayağı çok bilgiler var arkadaşlar. Burada siz messages veya mesajlaşma, chat gibi bir şey aramanız gerekecek.
Burada arkadaşlar burada görüyorsunuz zaten message diye bir tane kısım var, chats diye. Hemen bunun üstüne basıyorsunuz. Ee, burada böyle not found falan diyor arkadaşlar. Niye diyor? Çünkü arkadaşlar bende bu yok. Niye yok? Ben hiçbir mesaj falan silmedim de o yüzden bende bu gözükmüyor arkadaşlar. Sizin mesajlarınız silindiyse veya ne bileyim öyle bir şeyler yaptıysanız da siz de bu kısımda gösterecek. Eğer hiçbir şeyiniz yoksa zaten sizde böyle gösteriyor arkadaşlar. Bu videomda bu kadarlıktı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımda bu tarz Instagram gibi videolar harbiden çok var arkadaşlar. Hemen gidip izleyebilirsiniz. Abone olarak da destek edebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.